Merhaba arkadaşlar. Mega ile Mutlu Ustalar serisi kapsamında değerli ustaları ziyaret etmeye devam ediyoruz. Bugün Ankara'dayız. Ankara'da neredeyiz? Sincan Sanayi Sitesi'nde e, Biçer Oto Ercan abimizin yanındayız. Ercan abi merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın abi, iyi misin?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler, sağ olun. Tabii Ercan abi e, sağ olsun Ankara'da e, Mega'nın fahri elçilerinden bir tanesi. Sürekli kullanıyor. E, biz de kendisini ziyaret etmek istedik. Sağ olsun bizi kabul etti. E, şimdi bir tezgaha geçelim. Bir bakalım tezgahta ne var görelim.
Şu an tezgahımızda yirmi dört volt Isuzu Şampiyon marş motoru var. Marş motorumuzun otomatiği arızalı. Açacağız. Otomatiğini değiştireceğiz. Kömürü kömür yuvasına bakacağız. Revizyonunu, bakımını yapıp toplayacağız. Marş motorumuzu dağıttık. E, arızalı parçalarımız bunlar. E, kömürümüz, kömür yuvamız değişiyor. Otomatiğimiz değişiyor ve arka kapağında rulman yatağında boşluk olduğu için arka kapağımız değişiyor. Kömürlerimizi gördüğünüz gibi puntaladık. E, tekrar dinamomuzun temizliğini, e, yıkamasını yapıp marş motorumuzu toplayacağız. Parçalarımızı şu an temizledik. E, kolektörün yüzeyini çok ince bir torna yaptık. Yüzeyine torna paso verdik. Malzemelerimiz şu anda temizlendi. Marş motorumuz toplamaya hazır. E, ustamız marş motorumuzu topladı. E, şu anda çalışmaya hazır. E, şu anda yirmi dört volt enerji verip marş motorumuzu çalıştırıp tezgahtaki testini yapacağız. Buyur usta. Gayet düzgün, gayet güzel çalışıyor, randımanlı. E, şu an için herhangi bir problem yok.
Bugün Biçer Oto'da Ercan abiyle beraberdik. Sağ olsun tezgahta bir marş motoru topladık, test ettik beraber. Ercan abi teşekkür ederiz bizi ağırladığın için.
E, ben çok size çok teşekkür ederim. Öncelikle bu ince ziyaretiniz için. E, çok sağ olun. Mega mamullerimizi kullanıyoruz. E, marş otomatikleri olsun, kömür yuvaları olsun. E, herhangi bir sıkıntımız, şikayetimiz yok. Gayet güzel. Bizim için otoelektrikçiler ve dinamocular için bilhassa marş otomatik çok önemli bir pozisyonda yer alıyor.
Evet.
E, dolayısıyla E, bunların takılı kalması, e, bunların solenoidlerin geçirmemesi çok önemli bir şey bizim için.
Evet. Evet.
Sağ olsun Mega'da böyle bir sıkıntı yaşamıyoruz. Gayet iyi, muazzam kullanıyoruz. Herhangi bir problemimiz yok.
Harika.
Bir de yerli olması, milli olması bizim için çok büyük bir etken.
Evet. Evet, çok teşekkür ederiz. E, tabii Ercan abi de ifade etti. Ürünlerimizi yerli ve Türkiye üretili olması sebebiyle e, biz her türlü kontrol kriterlerine sahibiz, e, revizyon e, şansına sahibiz. E, kullanıcılarla birebir iletişime geçerek problem gördükleri noktalara iyileşmeyi sağlıyoruz. Bizi izlemeye devam edin, gezmeye devam ediyoruz.